Merhabalar Kemal Bey. Öncelikle nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Toplumsal inovasyonda sosyologların rolü nedir?
Yani sosyologların çok rolü olabilir esasında ama genel olarak toplumun ilerleyişinde çok yönlü bir gelişim var. Yani bilim bir yandan, sanat bir yandan ama politika bir yandan, felsefe bir yandan, sosyoloji bir yandan ama özellikle bilimin gelişimini yakalayamadığını söyleyebiliriz. Bilim gelişirken, teknoloji çok gelişirken, toplumsal araçlar çok gelişirken insan o kadar gelişmiyor. Toplum o kadar aslında gelişmiyor. Toplumsal alışkanlıklar, uygarlık düzeyi temelde onlara eşlik edecek hızda yükselemiyor. Sosyologların özellikle çok yönlü bir disiplin olduğu için sosyoloji birçok alandan beslenerek aslında toplumun ihtiyaçlarına, insanın ihtiyaçlarına daha doğru bir toplumsal gelişim dizayn etmek, daha gelişmiş kentler inşa etmek, toplumsal ilişkiler inşa etmek açısından çok önemli bir rolü var. Özellikle makasın her geçen gün daha açıldığını düşünürsek ve gelişen araçlara rağmen insanların her geçen gün daha huzursuz, daha kaygılı ve daha mutsuz olduklarını düşünürsek, esasında daha insan odaklı bir gelişim için, daha insan odaklı bir dünya için sosyologların çok önemli bir faydası olabileceğine inanıyorum.
Cevaplarınızın arasına girdim ama tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyorum. Vivaldi'nin size bir ikram var. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek? Toplumda son yıllarda gözlemlediğiniz en büyük değişiklik nedir peki?
Toplumda son yıllarda gözlemlediğim en büyük değişiklik karşılıklı bir, yani çok yönlü ya da kutuplu bir gelişim olduğunu düşünüyorum toplumda. Yani bir taraftan karanlığın arttığını söyleyebiliriz. Zorlukların, e, anlamsızlığın, boşluğun, yönsüzlüğün e, arttığını, insanların içsel açıdan da zorlandıklarını söyleyebiliriz. Hatta bazen anlam veremediğimiz türde kötülüklerin ya da suç tiplerinin ortaya çıktığını, yozlaşmanın olduğunu söyleyebiliriz. Ama benim gördüğüm toplumda bununla birlikte buna karşı bir hareket de var. Yani ki zaten tarih boyunca hep böyle olmuştur. Yani bir orta çağ olmadan işte bir Rönesans'ın olması çok zor. Özellikle Rönesans gibi bir zamanı ortaya çıkartacak olan orta çağın o karanlığı oluyor. Bugün bir taraftan karanlık artarken bir taraftan arayışın, anlam arayışının, içsel çabanın, bir yön bulma arayışının da arttığını, yani karanlıkla birlikte aydınlığın da aynı anda arttığını düşünüyorum. Toplumda gördüğüm en büyük şey bu. Yani bütün bu zorluklara ve bütün bu deformasyona ve yozlaşmaya karşı aynı zamanda ters yönde bir hareket de var. Ve özellikle bu çağ çok dinamik bir şekilde bu iki yönelime de aynı anda ev sahipliği yapıyor. Benim için özellikle e, ilginç, gözlemlemesi en ilginç olan şey bu şu anda.
Aslında insanlar ne yapacağını bilmiyor mu demek istediniz?
Ne yapacaklarını bilmiyorlar aslında, evet. Ama içsel açıdan, yani insan doğası açısından bakıldığında şimdi mesela bizim patolojik varlıklar olduğunu, insanın patolojik bir varlık olduğunu, yani hasta bir tür olduğunu Düşünürsek eğer. Eğer gerçekten öyle olsaydık bundan rahatsızlık duymazdık. Bundan rahatsızlık duyduğumuza göre aslında daha fazlasına sahibiz demektir. Ama bu daha fazlasına sahip olma ne yapacağımızı bilmeyi beraberinde getirmiyor. Yani evet, bir arayışım var, bir eksiklik hissediyorum, bir boşluk hissediyorum ama buna karşılık ne yapmam gerektiği konusunda net bir bilgiyle birlikte gelmiyor bu arayış. O yüzden bugünün dünyasında sadece bir arayış, bir yönelim ama daha fazla soru, daha fazla sorgulama var. Özellikle yeni nesille birlikte ben bunun pozitif bir şekilde ortaya çıktığını düşünüyorum. Zamanla uygun araçlar inşa etmek noktasında işte felsefenin, sosyolojinin, psikolojinin çok katkı vereceğini veya vermesi gerektiğine inanıyorum. Daha çok söylemeye çalıştığım bu bir arayış sadece. Zamanla kendi araçlarını ortaya çıkartacak bir arayış.
Şu an toplumda hayattan soğuma davranışları aslında çok fazla gözüküyor.
Hı hı.
Bunun sebebinde bir toplumun yani negatifliği var mıdır sizce?
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Negatiflik e, muhakkak var. Neyle besleniyorsak biraz oyuz ve özellikle sosyal medya ve kitle iletişim araçlarına baktığımız zaman negatif çok fazla şeylerle besleniyoruz. En son bir Maraş depreminde mesela bunu çok net yaşadık. Bölgeye gidenler vardı. Mesela ben de bölgeye gidenlerden biriydim G Arama Kurtarma ekibiyle. Ve orada e, döndüğümüz zaman, döndüğümüzde insanların burada çok kötü olduklarını gördük. Ve bizim çok kötü olduğumuzu düşünüyorlar ama onlar çok daha kötüydü. Çünkü bütün bu süreç boyunca sosyal medyada negatif bir beslenmeye maruz kaldılar. E bu tabii ki aslında hani gerçeği ifade ediyor mu? Tam olarak gerçeği de ifade etmiyor. Orada bizim gördüğümüz çok pozitif şeyler de vardı ve çok besleyici şeylerdi. Ne, neyle beslendiğimize dikkat etmek lazım ama sosyal medyada böyle bir mesafeyi korumak ya da bunu bu kadar filtreleyebilmek her zaman mümkün olmuyor. Sadece sosyal medya konusu da değil, zihinsel olarak da kötü şeylerden daha fazla etkileniyoruz. İyi haller daha az etki yapıyor kötü hallere göre. Dolayısıyla bunun arkasında bir negatiflik var. Negatif yaşam var, negatif unsurlar ve negatif tecrübeler var ama sadece bununla da ilgili değil. Aynı zamanda görüyoruz ki bir taraftan da hani her şey e, olması gerektiği gibi değil ve olması gerekene doğru da ilerliyor gibi e, görünmüyor. Biraz bunun arkasında bu e, gerçek de var. Ama hani bir orta çağda yaşıyor olsaydık, ki ben öyle olduğunu düşünüyorum, e, ya da bir orta çağ dönemine gitseydik e, ve orada hani kişiye deseydik ki sen orta çağda yaşıyorsun biliyor musun deseydik, muhtemelen bizi anlamazdı. Ama zaman her şeyi ortaya çıkartıyor.
Evet.
Zaman en büyük yenilikçi ve orta çağın ne olduğunu, Rönesans'ın ne olduğunu, işte onu orta çağ yapanın ne olduğunu, onu Rönesans'ın yapanın ne olduğunu zaman içerisinde anlama şansımız oluyor. Zaman aslında bütün bu sorulara yanıt verecek. Biz bu insanlık olarak bunun içerisinden şu an sağlıklı bir şekilde, canlı bir şekilde geçmeye çalışan milyarlarca aslında varlık oluyoruz.
E, cevaplarınız arasında en çok şey ilgimi çekmişti. Depremde pozitiflik gördük dediniz.
Hı hı.
Pozitiflikten kastınız ne? Bir olay mı yaşadınız?
Yani birçok olay yaşadık aslında. Orada tabii ki hani işte yağma olayları vesaire duyuluyor hep burada. Tabii ki ufak tefek e, o tür durumlarla da karşılaştık vesaire. Ama bir taraftan dayanışmayla ilgili, insanların birbirini desteklemesiyle ilgili, fedakarlıkla ilgili çok fazla hikaye vardı. Ve onları bizzat orada görmek, yaşamak, deneyimlemek ve tabii insanın bir taraftan diğerleri için faydalı olduğuna inandığı bir şey yapıyor halde olması ona her zaman iyi gelen bir şey. Ama sadece oturup izlemek, sadece bakmak, sadece negatif şeylere maruz kalmak, o yönetmesi çok kolay bir şey değil. O yüzden e, her zaman gittiğim her yerde söylüyorum, gerçekten neye ihtiyaç var? Diğerleriyle paylaşabilmek için daha çok kapasiteye ihtiyaç var. Çünkü izlemek e, ve o negatiflik içerisinde kaybolmak kesinlikle bize iyi gelmiyor. Başkalarıyla paylaşabilecek kapasiteler ortaya çıkartmak ve onun için hazır olmak gerekiyor. Çünkü bir insana iyi gelen şey her zaman anlamlı olan veya bizi en çok yoran iş hiçbir anlamı olmayan işler. Hiçbir anlamı olmayan bir iş yapmak kadar yorucu bir iş yok. Dolayısıyla bir şekilde kişinin anlamlı olan bağını canlı tutması çok önemli ama bugünün dünyasına baktığınız zaman e, pek onu besleyen araçlar üzerine kurulu değil yaşantılarımız. Dolayısıyla o yönsüzlük veya o negatiflikten e, etkilenmeye de çok açık, zayıf bir bağışıklık sistemiyle yakalanmak gibi. Dolayısıyla e, kendimizi hasta olmuş bir halde bulabiliyoruz birdenbire.
E, deprem aslında şöyle nitelendirebiliriz. Bir toplumsal kriz bu aslında.
Hı hı.
E, bu toplumsal krizde sizce sosyologların, yani siz de dahil, bu kişilerin nasıl bir tutum olması lazım?
Hı hı. Yani e, çok yönlü bir alan, e, çok fazla bileşeni var, çok fazla değişken var. Yönetmek gerçekten çok kolay değil. O esnada yapılabilecek olan şeyler çok sınırlı. Bütün bu sürecin bütünüyle değerlendirilmesi lazım. Sadece afet sonrası ilk süreç ya da afetin vurma aşaması veya onun etkilerinin en yoğun yaşandığı dönem değil de ondan öncesi onun zihinsel hazırlığı, toplumsal hazırlığı, psikolojik hazırlığı, bunun için işte uygun araçlar, eğitimler ve kullanılabilecek yapılar, kurumlar. Ondan sonra o an devreye girilebilir, devreye girebilir sosyologlar ama bütünüyle bir mühendisliğe ihtiyaç var. Yani bütünüyle pla- süreci planlamaya ihtiyaç var. Süreci bütünüyle planlamadığımızda yapacağımız şeyler sadece bir yara bandı gibi. Yani ama iyileştirmeye yetmeyecektir. Zaten sosyoloji biraz daha bütünsellik içeren bir disiplin. Yani felsefeyi, psikolojiyi, antropolojiyi, yani toplumsallığı, politikayı, sosyal yapıyı içeren çok e, Multidisipliner bir alan olduğu için bir bütün bu süreci baştan aşağı tasarlamak, biraz daha üzerine çalışmak ve derinleşmek için aslında bir fırsat yaratabilir. O yönde faydalanılması daha doğru olur diye düşünüyorum.
Eğer toplum bir U F O ile karşılaşsa ve bir şey öğrense bu ne olurdu?
Hmm. Hmm. Ne olurdu veya ne olmasını umardım diyelim. Ne olmasını umardım. Şimdi normalde tabii özellikle insanın bir sosyalleşme şeyi var ya, doğasında bir sosyalleşme ihtiyacı var. Biz aynılaşma ihtiyacı duyuyoruz. Bir kimlik yaratırken benim gibi düşünen insanlara ihtiyaç duyuyorum. Bir de farklılaşma ihtiyacı duyuyoruz. Yani benim gibi düşünmeyen insanlar ve buradan bir kimlik yaratmaya çalışıyorum. Ve dolayısıyla yarattığımız kimlikler her zaman birlikte yaşama hizmet etmiyor ya da hayatı daha kolay hale getirmiyor. Bir U F O'yla veya işte dünya dışı diyelim ki bir varlıkla karşılaşmak bence biraz daha insanların şunu fark etmesini sağlasaydı çok hoş olurdu. Yani tek bir insan ırkı var. Aslında tek bir kader var bütün insanlık için ve bütün bu ayrımların ötesinde aslında kendi kaderimizden, kendi geleceğimizden ve kendi geçmişimizden gerekli dersleri almaktan eşit derecede hepimiz sorumluyuz. Dolayısıyla tek bir tarih var bütün insanlık için. Ve dolayısıyla bu dünya dışı varlık belki bizi birleştiren şeyi fark etmemizi ve aslında bütün o suni ayrımların ötesinde insan doğasının ve insan toplumunun aslında tek bir yapı olduğunu, tek bir organizma gibi olduğunu fark etmemizi sağlayabilirdi. Öyle olsaydı çok mutlu olurdum. Çünkü adeta öyle bir şeye ihtiyacımız var gibi neredeyse. Yani e, biraz dışarıdan baktığınız zaman buradaki problemlerin ne kadar küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Ve aslında bir insanlık tarihi var. Tek bir insan gibi düşünmek lazım bütün insanlık tarihini. Ve aslında hepimiz birlikte onu inşa ediyoruz. O ayrımları aştığımız zaman bu kolektif olan için, yani bu bütünsel olan için kendimizi daha sorumlu hissetme haline çok ihtiyacımız var. Belki dünya dışı varlıklarla karşılaşmak biraz daha buna yardımcı olabilir diye hayal etmek ya da ummak istiyorum gerçekten.
Toplumun gariplik haritasını çıkarır mısınız?
Şimdi toplumun içerisinde hani aslında antik Yunan filozoflarına sorulmuş böyle sorular var. İşte sence insanlardaki en tuhaf şey nedir gibi, işte Platon'un, Thales'in buna verdiği yanıtlar vardı. Diyojen Laertius bunları aktarır. Bugünün dünyasında biraz daha zor. Ben en garip bulduğum şey, toplumda en garip bulduğum şeylerden bir tanesi şu. Temelde doğamıza aykırı bir şekilde yaşıyor olmamıza rağmen, temelde çok egosantrik, çok ben merkezci olmamıza rağmen, temelde çok fazla kendimize odaklanmamıza rağmen Ve bunun ilişkilerde yarattığı sıkıntıları fark etmemize rağmen buna devam ediyor olmamız. Ve bir taraftan da sanki böyle değilmiş gibi bir oyunu samimiyetle oynamaya devam etmemiz. Yani aslında her şey dostçaymış, her şey kardeşçeymiş gibi e, düşünmeye devam etmemiz ve bu oyunu sürdürmeye devam etmemiz asıl problemi görmemizi engelliyor çünkü. Yani bizde o gariplik temelde bu. Yani işte Doğu felsefesinde de derler. Yani kendi kişiliğini kurban etmeden başkasının kişiliğini kurban etmesini bekliyorsun. Yani kendi egondan taviz vermeden ya da onunla mücadele etmeden ötekinin bunu yapmasını istiyorsun. Veya bir kişiye sorduğunuz zaman diyor ki yani benim bir kusurum var, çok iyi niyetliyim diyor. Gerçekten bir kusurun var ve o gerçekten iyi niyetli olmak mı? Hani ben iyi niyetliyim, o da bir kusur değil aslında da işte insanlar bunu anlamadığı için bu çok garip.
Evet.
Yani bizim olan sorumluluğu almamak için gösterdiğimiz insanüstü bir gayret var. Bu bana çok garip geliyor. Kişilerin kendi sorumluluğunu almamak için gösterdikleri bu olağanüstü çaba bana çok garip geliyor. Zihinsel olarak, psikolojik olarak kendimizi de manipüle ediyoruz. Yüzleşmek istemiyoruz, sorumluluk almak istemiyoruz ve bekliyoruz. Konuşarak düzeleceğini, eleştirerek düzeleceğini, bekleyerek düzeleceğini düşünüyoruz. Ve bizim olan o sorumluluğu almamaya elimizden gelince gayret ediyoruz. Bence en garip şey bu. Toplumun içerisindeki en büyük gariplik bu. Hani tarih boyunca da öyle. Herkes yapması gerekeni yapsaydı kimsenin kahraman olması gerekmezdi. Kimsenin kahramanlık yapması gerekmezdi. Kimsenin o kadar büyük zorlukları sırtlaması, göğüslemesi gerekmezdi. Ama biz var olan enerjimizi yüzleşmekten kaçmak için kullanıyoruz. Bana en garip gelen şey temelde bu.
İnsanların korkularından kaçmasının altında yatan bilinç altında ne tarz sebepler vardır?
Hı hı. Yani e, korkularımız aslında temelde yolu bulmamızı sağlayan, bir taraftan da engelleyen şeyler. Yani korku bir taraftan sağlıklı, bir taraftan da e, korkuya rağmen hareket etmeyi denemek gerekiyor. Korku bizi yapmamamız gereken şeylerden korur ama o kadar çok korur ki bazen yapmamız gerekenleri yapmamızı da engelleyebilir. İnsanın beyninde hani limbik sistem dediğimiz, bu sürüngen beyin dediğimiz beyin sapının hemen üstünde ve beynin ilk gelişen kısmı, korku esnasında devreye giren ve otomatik tepkiler veren, e, refleks gibi hareket eden, işte kaçmak ya da dona kalma tepkileri veren bir kısım var. Ve genellikle bir korku durumuyla karşılaştığımız zaman yaptığımız ilk şey onu görmezden gelmek, onu ertelemek, onu yok saymak ya da bir şekilde kendimizi onu yapmak yerine başka şeylerle meşgul etme çabası alıyor. Seneca'nın bir sözü var. Diyor ki her yerde olan hiçbir yerde değildir. Temelde bazen kişi bir işi yapmamak için kendisini işe güce boğabiliyor.
Yapmak istemediği işi yapmamak için kendisini işe güce boğabiliyor. Hani belki öğrencilik yıllarından herkes hatırlar. Hani sınava çalışmanız gerekiyordur ama kendinizi evi temizlerken bulursunuz. Neden? Çünkü o işi yapmamak için dersiniz ki ya ev çok pis, bu şartlar altında bunu yapmam mümkün değil. Önce şurayı bir temizleyeyim, önce şurayı bir toparlayayım, işte şu pencere pervazlarını ovalayayım. Gerçekten gerekli mi bu? Değil aslında.
Bunu çok yaşıyorum.
Evet ve kişi aslında yapmak istemediği şeylerden kaçmak için o limbik sistemin ürettiği doğal bir tepki, bazen kendimizi işe güce boğuyoruz o işi yapmamak adına. E, çünkü orada bir korku var ve o korkuyla yüzleşmek gerekiyor. Genellikle bununla ilgili çok araştırma var. Hayatta gerçekten başarılı olmanın anahtarlarından bir tanesi bu, o zorlukla yüzleşmek. Veya hani limbik sistemin doğal tepkisi şudur. Haz, hazza koş, acıdan kaç. Hazza koş, acıdan kaç. Ama hazzı erteleyebilmek ve bazen acılı olan bir şeyle yüzleşebilmek başarılı olmanın anahtarlarından bir tanesi. Burada bunun içerisinde korkularla yüzleşmek de var. Ee, ki hani o korku o kendi karanlığının arkasında kendi gerçeğimizi saklıyor. Platon'un bir sözü var. Diyor ki çocukların karanlıktan korkmalarını anlayabiliriz. Ama bir yetişkinin aydınlıktan korkmasını anlayamayız diyor. Ama korku korkudur. Neden korktuğunuzun bir önemi yok. Sizi engelliyor ve manipüle etmeye başlıyor. Zihinde eğer buna izin vermeye başlıyorsak sonra o zayıflığı da kabullenmeye başlıyoruz. O zayıflığı kabullenmek kendimizle ilgili algılarımıza da zarar veriyor ve yarın başka bir şey için ihtiyaç duyabileceğim kapasiteyi kendimle ilgili sınırlandırmış oluyorum. Dolayısıyla korkuyorsak gerçekten bir Çin atasözü var. Gelenler korkmayanlardı, korkanlar gelmediler derler. Yani gerçekten hani korkan birisi yolu bulamaz hayatta. Korkan demeyelim, korkmak çok normal, cesaret edemeyen diyelim. Çünkü eğer korku yoksa cesaret de yoktur. Cesaret o korkuya rağmen hareket edebilmekle ilgili.
Biyoteknoloji ve yapay zeka gibi alanlarda ilerlemeler nasıl bir post insan toplumuna yönlendiriliyor?
Bu birazcık şey, süzmesi zor bir konu bana göre. Bilim çok hızlı ilerliyor. Fakat insanın gelişimi onu yakalayamıyor. Erich Fromm'un söylediği bir şey var Batı dünyasını eleştirerek. Diyor ki Batı dünyası insanın mükemmelliğinin önüne maddenin mükemmelliğini koydu diyor. Ve daha doğrusu mükemmel maddeyi arayarak o mükemmel maddeyi ya da mükemmel teknoloji ya da teknik imkanları geliştirdikçe daha yukarı, daha yüksek toplumlar yaratabileceğini düşündü. Bugünün dünyasında evet gerçekten öyle. Bu post insan ya da işte bu bütün bu gelişmelerin sonunda ortaya çıkacak toplumsal yapı içerisinde araçlar çok gelişiyor. Ama hala Romalı bir at arabacısından e, ya da işte antik Yunan çağında yaşayan bir insandan çok farklı bir aslında şeyimiz yok. Yani mutluluk, huzur ya da yaşamsal deneyimler ya da içsel zenginlik açısından. Onun üstüne bir şey koymuş değiliz. Yani binlerce yıl öncesinden bilimsel açıdan çok farklı bir noktadayız ama içsel açıdan kesinlikle öyle değil. Daha önceki soruda söylemeye çalıştığım şey oydu. Sanat bilim kadar hızlı ilerleyemedi. Felsefe bilim kadar hızlı ilerleyemedi. Politika bilim kadar hızlı ilerleyemedi. Ama bu, bu bilim toplumsal yaşamı, hayatın araçlarını çok geliştiriyor. Fakat o araçları kullanan insanlar hala binlerce yıl öncesinden çok farklı değil. Dolayısıyla burada bir tıkanma bekliyor bizi esasında. Veya yabancılaşma bekliyor. Yani kişinin kendi doğasına, diğerlerine, doğaya karşı bir yabancılaşması bekliyoruz bu durumda. Ama bunu ortadan kaldıracak hareketlere de ihtiyaç olacak. E, zaman bize bunu gösterecek diye düşünüyorum. Bu hareketler ne olabilir? Şu anda bilmek zor ama e, bu kadar bu ihtiyaç yoğunlaştığı zaman, hani Victor Hugo'nun dediği gibi vakti gelmiş bir düşüncenin karşısında hiçbir güç duramaz. Zaman e, bu ihtiyaçları nasıl gidereceğimizle ilgili bizi arayışlara toplumsal olarak, kolektif olarak yöneltecek ve e, biraz daha dengeli bir ilerleyiş aramak zorunda kalacağız bir noktadan sonra. Yani insanın gelişimini de aramamız gereken bir noktaya doğru ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Felsefe eğer bilimin üzerine geçseydi sizce nasıl bir toplum olurdu?
Tarihte böyle bir çağ var. E, felsefenin bilime önderlik ettiği, filozofların bilim adamları olduğu, bilim insanları olduğu ve bilimin felsefenin çatısı altında geliştiği bir dönem var. Özellikle presokratik dönem dediğimiz Sokrates öncesi dönem ve Antik Yunan felsefesi dönemi bütünüyle neredeyse felsefe aracılığıyla bir insanı ve evreni anlama çabası beraberinde bilimi de belli bir noktaya getiriyor. Bugün tabii felsefenin bilimden daha önde olması gibi bir şey artık pek söz konusu değil diye düşünüyorum. Fakat artık hani bütün bu disiplinlerin bir arada hareket etmesine mümkün olduğu kadar ihtiyaç var. Ama diyelim ki felsefe bilimden önde olsaydı da bilimi çok daha yukarıya doğru çekerdi, daha önce yaptığı gibi. Sanat için de aynı şey geçerli. Mesela dikkat edin, o felsefenin mesela Antik Yunan döneminde Atina'ya gittiğiniz zaman, Atina'da dolaştığınız zaman bir sürü okul var. İşte bir tarafta Epikürcüler var, bir tarafta Stoacılar var, bir tarafta Kinikler var, bir tarafta akademi var, orada lise var, e, Aristipusçular var. Yani şehrin içerisinde bir sürü felsefe okulu var ve felsefe tarihi gibi her yerde hani herhangi bir okula girip orada felsefe çalışma imkanınız vardı.
Ee, ve aynı dönemde bilimin de sanatın da ilerlediğini görmek mümkün. Felsefe biraz zaten kuşatıcı bir disiplin olduğu için eğer felsefe yüksekse toplumda muhakkak bilim de, sanat da, politika da, diğer o disiplinler de bundan etkilenerek yükseleceklerdir ki Antik Yunan'da aynı zamanda birçok politik sistemin aynı anda denendiğini, bir laboratuvar gibi kullanıldığını da görebilirsiniz. Bence ihtiyaç duyduğumuz şey biraz daha felsefe aracılığıyla veya biraz daha aslında o e, bilimsel gerçeğin ötesinde e, ve insan doğasının da içine alındığı bir araştırmayla beraber sanatın da, yani politikanın da, yani tam olarak insan odaklı bir doğa arayışının, adalet arayışının da hepsini kuşatıcı bir şekilde yükselteceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Az önce konuşmanızda stoa dediniz. Bu terimi birazcık açabilir misiniz?
Hı hı. Stoa felsefesi aslında yine Antik Yunan'da çıkan Sokrates'in üçüncü kuşak öğrencilerinden biriyle başlayan, işte Zenon'la, hatta dördüncü kuşak diyelim Krates'in öğrencisi Zenon'la başlayan ve sonra tabii en güçlü zamanlarını Roma İmparatorluğu döneminde yaşayan, işte Epiktetus, Marcus Aurelius ve Seneca gibi çok önemli filozoflar sayesinde ve bugün hala etkili olan ve özellikle son yıllarda bütün dünyada yeniden öne çıkan, yeniden daha görünür olmaya başlayan bir felsefe. Ben e, Stoa'nın özellikle ortaya çıktığı zamanlara çok benzer zamanlardan geçtiğimizi, o sebeple Stoa felsefesinin bu kadar yeniden görünür olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Özellikle bu zor zamanlarda kişinin e, içsel unsurlarını, iradesini, erdemlerini ve hayatın getirdiklerine karşı koyma becerisini veya onları yönlendirme becerisini ortaya koyması açısından çok pratik unsurlar içerdiğinden Stoa felsefesinin bugün yeniden bu kadar öne çıktığını düşünüyorum. Ve bence gerçekten bugünün insanına, modern zamanın insanına çok faydalı olacak bilgiler içeriyor. Ben hani Stoa felsefesinin okunmasını, çalışılmasını çok öneriyorum ve çok faydalı buluyorum. Burada da Epiktetus'un Söylevler kitabını koyduk. Özellikle Epiktetus bir köle idi. Epiktetus. E, satılmış demek zaten ismi. Yani e, zor bir hayat ama azat ediliyor hayatının sonlarına doğru, bir felsefe okulu kuruyor. Ve Roma'da e, çok etkili birine dönüşüyor. Yani kader hani size her zaman istenen şeyleri sunmayabilir ama siz size verilen rolü en iyi şekilde oynamayı seçebilirsiniz. Rolü siz seçemeyebilirsiniz diyor Epiktetus ama onu en iyi şekilde oynamayı siz seçebilirsiniz. Bu senin güç alanındadır diyor. Kendi yaşamı da buna örnek. Stoacı filozoflarda böyle güzel bir şey var. Aynı zamanda yaşamlarıyla da bir örnek sunuyorlar. Çok ilham verici olduğunu düşünüyorum bizim için, bu çağ için özellikle.
Şu anki bulunan topluma bir tavsiye vermek isteseydiniz bu ne olurdu?
E, bireysel olarak tavsiyeler olabilir. Hani e, çünkü toplum neye ihtiyaç duyuyorsa onu yaşayacak zaten. Ve biz zamanın bize getirdikleriyle yüzleşeceğiz. Biz, bizim çocuklarımız ve bazen her şey çok hızlı değişiyor. Hani benim annemin babamın vazife olarak gördüğü şeyleri ben bugün görmüyorum. Ve benim vazife olarak gördüğüm şeyleri belki çocuğum görmeyecek. Hayat çok hızlı değişiyor ve dün doğru dediğimiz şeye bugün yanlış diyebiliyoruz veya tam tersi. Ama değişmeyen şeyler de var. Bence bireysel olarak verebileceğim, yani benim için önemli olduğunu düşündüğüm şeylerden bir tanesi, hani Marcus Aurelius'un dediği gibi her şey unutulmaya mahkum hayatta. Ama e, ölmeyen şeyler var. E, yaşayan şeyler var. Biraz Sokrates örneğindeki gibi. Dolayısıyla kişinin bence hayatında, dün bir seminerde hayaller nasıl gerçekleşir bir semineri yaptık. Orada biraz bahsettik. Hayatta hedefler var. Herkesin hedefleri var. Hedeflerin olması da iyidir. Hedeflere de ihtiyaç var. Fakat hedeflerle yürümez hayat. Değerlerle yürür. Yani söz gelimi okulu bitirmek bir hedef olabilir ama e, kendini geliştirmek bir değerdir. Ve insan hayatta hedefleri arayabilir ama değerlerin peşine düşmek gerekir. E, kariyer bir hedef olabilir ama işini hakkıyla yapmak daima bir değerdir. Dolayısıyla ölmeyen şeyler değerlerle ilgili ve o değerler size verilmediği gibi sizden alınamaz da. Dolayısıyla insanın hayatta hedeflere sırtını dönmesinden kesinlikle bahsetmiyorum. Onlar çok kıymetli ama muhakkak değerleri e, hayata entegre etmek gerekiyor. Ve siz hedeflerinize ulaşamasanız bile bazen değerler bunu dışlamaz. Hedeflerin peşinde koşan birisi ona ulaşamadığında kendini başarısız hissedebilir ama değerlere sahip olan biri başarısız olduğunda bile öğrenir, ondan istifade eder. Dolayısıyla bunun çok önemli bir anahtar olduğunu düşünüyorum. Ölmeyen şeyleri, yaşayan şeyleri, bana başkaları tarafından verilmeyen ve başkaları tarafından alınmayan şeyleri, işte Epiktetus'un dediği gibi kaderin vermediği şeyi kader alamaz. İnsanın kendisinin inşa ettiği şeyler insana aittir ve nereye giderse gitsin onunla beraberdir. Yaşamın gerçek öyküsü de budur. Dolayısıyla ben aslında bireysel olarak herkesin, hepimizin araması gereken şeylerin bu olduğunu ve bu yolla kendimize, başkalarına ve dünyaya faydalı olabileceğimize inanıyorum.